Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Bugün 11 Şubat 2024 günlerden pazar. Son zamanlarda BIST endeksimizin ve doğal olarak çoğu hissenin tavan tavan gittiği, hatta hep artışlar gözlemlediğimiz piyasada artık getiriler arttıkça insanlar daha fazla getiri arayışı peşine düşmeye başlıyor bazen. Buradaki en önemli getiri kalemlerinden birisi de biz daha çok fonlar tarafında adım atmaya çalıştığımız için serbest fonlar oluyor. Normal hisse senedi fonlarının yanında bir de yer alan bu serbest fonlar üzerine birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere. Burada serbest fon tanımından yola çıkacak olursak öncelikle bir serbest yatırım fonu almanız için öncesinde nitelikli yatırımcı ünvanı almanız gerekiyor. Nitelikli yatırımcı ünvanına sahip olmanız için de tüm yatırımlarınızın toplamının şu anki güncel haliyle 1 milyon liranın üzerinde olması gerekiyor. 1 milyon liranın üzerinde bir yatırımınız varsa aracı kurumunuzla iletişime geçerek benim 1 milyon üzerinde yatırımım var, benim nitelikli yatırımcı ünvanına sahip olmak istiyorum dediğinizde aracı kurum bunu hiç size sıkıntı çıkarmadan hemen yapacaktır. Bu nitelikli yatırımcı ünvanına sahip olmak için çoğu kurum sadece bir imzayla size bir yazı imzalatarak veyahut da ekran üzerinden size onaylatarak nitelikli yatırımcı ünvanını tanımlayabiliyor. Bazı kurumlar, duyduğum kadarıyla özellikle devlet kurumları sizleri şubeye kadar çağırıp ıslak imzayla isteyebiliyorlar. O da çalıştığınız kuruma göre değişen bir durum tabii ki. Burada serbest fon olmasının sebebi neden serbest fon? Çünkü normal hisse senedi yoğun fonların içerisinde bir hisseyi dahil edecekseniz genelde bu hissenin ağırlığı %10'dan fazla olamaz. Ama serbest fonlarda bu oran çok çok yukarıya çıkabilir. Doğal olarak burada fon yönetimi eğer bir hisse senedinde bir getiri göreceğini öngörüyorsa bu fonun içerisine hisse senedini daha fazla oranda alıp yatırımcısına çok iyi kazançlar elde ettirebilir. Buradaki serbest fonun tanımlamasını da kısaca böyle yapalım. Serbest fonlarda yıllık yönetim ücretinin dışında bir de %10'luk bir stopaj ücreti olur. Yani siz bugün 10.000 lira para yatırdınız. 10.000 liranız bir ay sonunda 15.000 lira oldu. 5.000 liralık kar ettiniz.
Gidip fonu satmak istiyorsunuz. Bu 5000 lira üzerinden %10 stopaj ücreti kesilir ve 500 lira kesilir. Hesabınıza artı 4500 lira olarak geçmiş olur. Bunu da dikkate almanız gerekiyor. Şimdi Tefas üzerinden son bir ayda ve hatta son bir yılda en çok getiri sağlayan fonların içeriklerine hızlı bir şekilde bakalım. Belki burada takip ettiğiniz hisse senetleri vardır. Fonlar da zaten birçok kişinin serbest fonları takip ettiğini biliyorum. Geçenlerde ben de kendime bir hisse alacakken hangi fon içerisinde daha yoğun bir şekilde yer alıyor diye bir araştırma yapmıştım. Ama istediğim oranda bir şey bulamayınca gidip hisse senedini tekten kendim almıştım. Onu da yeri gelince birazdan söylerim. Şimdi son bir aylık getirilere baktığımızda serbest fonlarda HKM fonunun %29'la birinci sırada yer aldığını görüyoruz. İkinci sırada LLA fonu var Albatros Portföy'ün. O da %27.7 gibi bir getirisi var. FNT fonu çok popüler oldu son zamanlarda. %23'e yakın bir getiri oranı var. Beni takip edenler Twitter'dan biliyordur. Ben zamanında ilk çıktığında FNT fonunu ilk çıktığında alanlardanım. Çünkü fonun yatırım amacı bilanço açıklayacak olan şirketleri baz alacaktı. İyi bir bilanço açıklayacak olan şirketleri. Birkaç kriterden oluşan filtrelemeden sonra fonun içerisine o hisseleri dahil edeceklerdi. Ama çok kötü bir performans sergilemişti ilk başlarda. Sonrasında ben fondan çıktım. Bir süre daha yatay bir seyirle devam etti ama sonrasında derler ya Arap atı gibi açıldı. Tebrik ediyorum yöneticilerini. İşte Twitter'da bazen böyle atıştığımız kişiler oluyor. Çıktın ama laf yapıyorsun ama şöyle böyle. Yeri gelince tebrik etmesini biliriz. O yüzden FNT fonunun yöneticilerini buradan tebrik ediyorum. Çünkü iyi bir gelişme kaydettiklerini düşünüyorum. Yaklaşık %23 bu ayki performansıyla. Sıralama bu şekilde devam ediyor. GIH fonu var %21, KHT fonu var %18 ile bu şekilde devam ediyor. Peki hiç mi kaybeden yok son bir ayda? Nurol Portföy taşınmaz sektörü serbest fon. Bu arada baktığımız fonların hepsi Tefas'ta işlem gören fonlar. Bu iş fonlara yatırım yapabilirsiniz. Ancak çoğu serbest fonda belli stratejiler vardır. Yani alım satım esnasında mesela bu fona girdim. Eksi 5 gibi bir getirisi var son bir ayda. Ama burada alım miktarı veya satış miktarı olarak herhangi bir engel görünmüyor. Bunu istediğiniz tutarda alabilirsiniz. Mesela Thrive Portföy'ün emtia serbest fonu var. Bu da eksi 1.25 son bir ayda getiri gözüküyor. Burada da herhangi bir kısıt olmadığını şu fon profili alanından görebilirsiniz. Son bir aya tekrar geldiğimizde bakalım mesela LLA fonunda bir kısıt var mı? Bunda da bir kısıt yok. Bazı fonları burada detaylı olarak görebilirsiniz. Ben kendim şu son bir ayda %14,5 getiri sağlayan AOJ fonunu taşıyorum. İnşaat üzerine olan bir serbest fon. Bunu da aslında taşıma amacım, yakında biliyorsunuz yerel seçimler var. Bu yerel seçimlerde de İstanbul'un ne kadar önemli olduğunu artık herkes biliyor. İstanbul'da olası bir el değişim durumunda, örneğin AK Parti'nin kazanması durumunda Murat Kurum gelirse iktidar partisi olacağı için Cumhurbaşkanı ile bir planlama yapıp İstanbul'da büyük bir kentsel dönüşüm planlanıyor. Bunun üzerine de ben bu inşaat sektörü fonunu taşıyorum. Ha, gelmezse kaybederse ne oluru düşünüyorum bir yandan. İşte burada serbest fonların işte özelliği devreye giriyor. Bu serbest fonu aldın. Terse döndün mü her şey? Buradaki gibi eksi de o ay yazabilir ya da o yıl. Performans kötüye de gidebilir. İşte serbest fonlarda alacağınız risk zaten bunu barındırıyor. Ben diyorum bir zar attım. Gelir gelmez artık yapacak bir şey yok. Şu anki performansı iyi. Bundan sonraki sürecine de bakacağız. Ama HKM, LLA, FNT fonlarının gidişatı daha güzel görünüyor. Burada hızlıca mesela yıllıklarda da en yüksek getiriyi sağlayanlara bakalım. RTH fonu birinci sırada %231. HKR fonu %191 ile ikinci. IIE fonu %181 ile üçüncü sırada. Bir zamanlar taşıdığım GZN fonu da burada 5. sırada %166 gibi bir getiriyle. Gayet güzel getiriler var. Mesela az önce aradığımız şeye bir örnek olsun. TPP fonunu gidip 10.000 liralık almak istiyorum derseniz şu şartlarda alamayacaksınız. Minimum alış miktarı 15.000 TPP fonunda minimum alış miktarı 15.000 adet alabilirsiniz. 15.000'i de götürüp 24 ile çarptığınızda almanız gereken tutarı siz hesaplayın. Burada da yüklü bir alım yapmanız gerekiyor. Satarken de minimum satış işlem miktarı aldığınızdan en az 1000 adet olmak üzere satış yapabilirsiniz. Yani 900 tanesini satmak istiyorum dediğinizde gidip 900 tanesini satamazsınız. Çünkü burada böyle kısıtlar var. Bazı fonlarda dediğim gibi bu kısıtlar var. Bu da iyi bir örnek olmuş olsun. Şimdi bu fonlar içerisinde baktınız, KAP sitesine girmek yerine ben şöyle yapıyorum. Tabii ki buraya geldiniz. Buradan KAP sitesine yönlendirdiğinde sizi burada her fonun Özellikle son 5 bildirimde bakın portföy dağılım raporları yer alıyor. Ben bunu uygulamak yerine iki tane site kullanıyorum. Öncelikle fundflux.io sitesinden yukarıya herhangi bir fonun içeriğini, fonun adını yazdığınızda size içeriğini veriyor. Mesela son bir yılda RTH fonunun %231 ile zirvede olduğunu gördük. Buraya gelip RTH fonu yazdığınızda fonu seçerseniz fonun içerisindeki dağılımı size burada pasta grafik olarak veriyor. Fon fiyatını veriyor. Fonun portföy büyüklüğünü de size gösteriyor. Yatırımcı sayısı yer alıyor. Aşağıya indiğinizde bakın hisse oranı büyükten küçüğe sıralamış oluyor. Örneğin Astor yatırımı yapmak isteyen bir kişi bu fona yatırım yaptığı zaman zaten %21 oranında Astor almış oluyor. İkinci sırada Türk Hava Yolları var. Üçüncü sırada da %6 gibi bir oranla Turkcell yer alıyor. Mesela RTH fonunda bu şekilde fon ağırlıkları yer alıyor. Bir yandan da FinTable sitesini kullanıyorum. Az önce HKM'ye bakmıştım ben yayından önce. Burada da RTH fonuna baktığınızda bakın fonun grafik şeklinde bilgileri yer alıyor. Fonun profil bilgileri burada yer alıyor. Burada bakın Astor, Türk Hava Yolları, Turkcell az önce saydığımız gibi. Ancak burada pozisyonların fiyatı olarak geliyor. Bunu tabii daha detaylı kurcalamak isteyen arkadaşlar detaylarına girip bakabilirler. Bu FundFlux sitesinde de oranı verdiği için aslında bir nevi biraz daha benim için kullanışlı. O yüzden belki siz de buraları tercih edebilirsiniz hızlıca bakmak açısından. Tekrar dönüp listeye baktığımızda mesela GZN fonu dedik az önce. GZN fonunda hangi hisselerin yer aldığına bakmak istiyorsak buraya gelip GZN fonunu tıkladığımızda bakın yatırım yapmış olduğu dağılım pasta grafiği burada ve %15 ile Yapı Kredi, %10 ile Sahol diye böyle devam eden yatırımları görebilirsiniz. Ben geçen günlerde almak istediğim hisse senedi Türk Hava Yolları'ydı. Aldım da zaten bunu. Türk Hava Yolları'nı buraya yazdığımızda bakın hangi portföyde, hangi fon içerisinde ne kadar oranda yer aldığı önümüze geliyor. Bakın burada ZPP fonunun içinde banka dışı likit 10 endeksi hisse senedi yoğun borsa yatırım fonu içerisinde Türk Hava Yolları'nın %25 oranında yer aldığını görebilirsiniz. BND fonunun içerisinde yine %25 oranında yer alıyor.
Bakın RTH fonu içerisinde de %15'e yakın bir ağırlığa sahip. Siz de burada hani aklımda bir hisse senedi var ama ben bunun sürekli takibini yapamıyorum. En azından bir fon içerisinde olsun, ağırlığı da yüksek olsun ki ben buradan zaten bir getiri bekliyorum ama fon yönetimi de bir aksilik, bir sıkıntı gördüğü zaman hemen bir değişim yapabilsin dediğiniz yerde bu tarz fonlara yönelebilirsiniz. Yani serbest fonlara yönelebilirsiniz. Mesela Türk Hava Yolları diyoruz. Örnek veriyorum tamamen. Europower aldığınızda, ben geçenlerde bunu da alıp bu şekilde bakmıştım. Mesela bakın FNT fonunun içerisinde %4.97 oranında Europower içerdiğini, aşağıya doğru yavaş yavaş azaldığını göreceksiniz. Herhangi bir hisse senedini buraya yazdığınızda mesela tamamen örnek veriyorum. Ereğli olsun. Son zamanlarda işte artış bekleniyor. Demir çelik fiyatları şöyle olacak, böyle olacak deyip bakın grafiğine, son günlerdeki artışı da görebiliyorsunuz. 46'lara gelen, artık 46'ları da geçen bir fiyatı var. Baktınız AEV fonunun içerisinde %14.83 oranında Ereğli taşıdığını göreceksiniz. GZM fonunda yine %11. Bu şekilde ağırlıklara bakıp yatırımınızı siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Son bir şey söyleyeyim serbest fonlarla ilgili. Burada işlem gören fonlara bakıyoruz. Biz burada diğer işlem görmeyen fonlardan alamıyoruz arkadaşlar. Bakın son bir yılda HLR fonu %1348 gibi bir getiri sağlamış. Peki son bir aya bakalım. %1704. Bu nasıl olabilir diye herkes bu soruyu soracak. Bakın bu işlem görmeyen fonlardır. Yatırımcı sayısı genelde böyle bir kişiliktir. Buradaki risk o kadar büyüktür ki siz bu Nurol portföye gidip ben sizin özelinizde bu Trada serbest fonu almak istiyorum dersiniz. Başvuruda bulursunuz. Onlar da profilinizin uygun olması durumunda size özel bu fonu açmak isteyebilirler. Ancak bakın buradaki TL değeri 53 milyon. Buradaki tutarlar acayip derecede yüksek tutarlar. Burada son zamanlarda biliyorsunuz takip edenler çoktur. Gübre fabrikalarının terse gelmesiyle bu Inveo portföyde açılmış olan Şahinkaya fonları, bakın buradaki yatırımcı sayısı 2, toplam değeri, fonun toplam değeri de artık 381 bine düşmüş durumda. Çünkü bu yukarıdayken bu fon fiyatı muazzam bir getiri sağlıyordu belki onlar için ama son bir yıldaki getirisi eksi 99. Yani gidip şirkete gidip yatırım şirketine gidip bakın bu da Inveo portföy. Bugün gittiniz Inveo portföye. Ben XYZ diye bir serbest fon kurmak istiyorum. Buradaki hisse ağırlığım da şu olsun. Mesela bu fon gübre fabrikaları fonunu hissesini taşıyıp oradan VİOP işlemler yapıyorlardı.
Tabii ki kaldıraçlı işlemler olduğu için burada siz bir koyup karşılığında 10 katı getiri elde edebiliyordunuz. Bu fon içerisindeki gübre fabrikaları da çıkan haberler sonrasında tepe takla olduğu için fonun değeri de hemen hemen tükenmiş durumda gördüğünüz gibi. Buradaki risk çok büyük olduğu için bu riski alıp almamanız tabii ki size bağlı. Burada yüksek tutarlar yatırıp bu tutarları kaybetmek de var. Üstüne katlayıp kazanmak da var. Dolayısıyla işlem görmeyen fonlar için portföy yönetim şirketlerine gidip kendiniz özel bir şekilde bazı fonlar da var. Onlar hani çok bir özellik aramıyorlar yatırımcısında. Gidip bu fonlardan da yararlanabilirsiniz. Bu risk algısı tamamen size bağlı. O sebeple bunları da değerlendirirken şimdi bazı konuşmalarda bazı sorular geliyor. Ya diyor fon %300 yapmış bir ayda, nasıl yapabilir? Yapabilir çünkü gidip bu fon yönetimi VİOP işlem açarsa yüksek kaldıraçla ve çok riskli bir şekilde oraya girerse getirisi olduğu gibi götürüsü de olabilir. Son bir ayda %300 yazan fon son bir yıl getirisi %100. Yani getirmiş götürmüş. Buradaki riskleri tamamen yönetebiliyor olmanız lazım. O sebeple ben buralara pek sıcak bakmıyorum. Yani çok profesyonel olmanız lazım ve paranızı da çok profesyonellere teslim etmeniz gerekiyor. Burası işin daha böyle başka bir boyutu. Bizim işimiz işlem gören fonlarla. Burada da son bir ayda çok güzel getiri sağlayan fonlar var. Serbest fonlar özelinde bunlara yatırım yapmak istiyorsanız içeriğine de dediğim gibi gösterdiğim gibi bu sitelerden bakabilirsiniz. Neler var neler yok. Belki sevmediğiniz bir hisse var ya da katılım fonları özelinde hani katılım yoğun olan çalışmak isteyen arkadaşlarımız vardır. Onlar bunu değerlendirmek istemeyebilir. Bu şekilde detaylı araştırmanızı yapıp mesela şunu da ben dikkat çekmek istiyorum. YLY fonu. Bu serbest fon aynı zamanda kar payı ödeyen bir hisse senedi serbest fonu. Bakalım bu sitede çıkacak mı YLY fonu? Bakın burada var. İçeriğinin ne olduğuna hemen hızlıca bakalım. Ford taşıyor %17.6 ile. Turkcell taşıyor %9. Bimaş %8. Bakın kaliteli firmaları taşıyor aslında. Bu fonu bile tercih edebilirsiniz. Eğer temettü getirisi elde etmek isteyen arkadaşlarımız varsa. Bakın son günde de %2 gibi bir getiri sağlamış. Son bir ay getirisi de %15. Buradan aynı zamanda temettü de alabilirsiniz. Maksimum Alış işlem miktarı gördüğünüz gibi bayağı fazla. Herhangi bir kısıt da görünmüyor bu fonda alım satım için. Temettü arayanlar için de bu da bir yol olmuş olur. Burada tabii son söyleyeceğim, stopajları sakın unutmayın. Burada kardan %10 bir stopaj ödersiniz. Alırken de yönetim ücretlerine bakmanızda fayda var. Burada mesela yıllık yönetim ücretlerini sıraladığımızda bakın, hedef portföyün istatistiksel arbitraj fonunun yıllık yönetim ücreti %5. Fona yıllık %5 bir de siz buraya ödemiş olacaksınız. Yine hedef portföyün aynı tarzda HDA fonu %3,5. İşte FSG %3,4. Son zamanların konuşulan fonu IIE %3,15 gibi yıllık yönetim ücretlerinin burada dikkat etmelisiniz. Çünkü bunlara bir de kar ettiğiniz zaman dediğim gibi %10 stopaj ödeyeceksiniz. Çok böyle sıfır olanlar muhtemelen bunlar yeni başlayan fonlar. Serbest döviz fonlarda çok düşük oluyor yıllık yönetim ücretleri. Bunları da dikkatle araştırmalısınız. Çok fazla uzatmayayım. Serbest fona yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımız yine de dikkatli olmaları gerekiyor. Burada VİOP işlemler açıldığı için biraz riskin olduğunu belirteyim bu fonlarda. Ama getirdim mi de güzel getiriyor. Tercih sizin. Alacağınız fonları, karar verdiğiniz fonları videonun yorumuna yazarsınız veya Twitter sayfamdan paylaşırsanız inceleme imkanı bulurum. Son zamanlarda ben de serbest fon arıyorum ama kafama uygun bir fon bulamadım açıkçası. Siz de aldığınız fonları paylaşırsanız yorumlarda hep beraber inceleme imkanı buluruz. Faydalı bir video olması dileğiyle herkese iyi pazarlar. Görüşmek üzere.